Musa Aleyhisselam'ı da Harun Aleyhisselam'ı da karalamak için ne yaptı Firavun? Hangi yönteme başvurdu? Siyasi ikbal peşinde koşmakla suçladı onları. Şimdi bu insanlar bizi bir şeye davet ediyorlar ama aslında bu insanların davetlerinin amacı yönetimi ele geçirmek. Musa Aleyhisselam oysa ki böyle bir şeyi hiç mevzu bahis etmemişti bile. Yani bugün koltuğa oturmak isteyen insanların nasıl gırtlaklarını patlattıklarını görüyoruz zaten yani. Yani Müslüman davetçi demez ki sen o koltuktan kalk da o koltuğa ben oturayım, ben yönlendireyim, yöneteyim insanları. Müslüman davetçinin davası kendisi yönetim koltuğuna oturması değil, Müslüman getirdiği davetle, davayla zaten buna karşı. Oraya insan oturamaz diyor Müslüman. İnsanın işi değil bu diyor Müslüman. İnsanı Allah yönetecek diyor. Nasıl olur da kendisi o koltuğun üzerine oturma sevdalısı olsun? Bu sizin işiniz, bu müşriklerin işi. Biraz aklınızı kullanın. Tağutların Müslümanlara atmış oldukları şu çamurlarda hiçbir mantığın olmadığını göreceksiniz. Bugün dikkat edin, İngiliz ajanı derler Müslümanlara. En azından şu tevhid daveti yapan insanlara. İngilizlerin oyunu bunlar. Sakın inanmayın bunlara. Ben İngiliz ajanıysam sen İngiliz'in kendisisin. Neyle yönetiyorsun insanları? Hukuk sisteminin adı ne? Kimden aldın? Kimden beslendin? İngilizlerden, Almanlardan, Fransızlardan, İtalyanlardan. Bunların zaten hukuk sistemiyle sen halkını yönetiyorsun. Sen İngiliz'in ta kendisisin. İngilizlerle beraber, Yahudi dediğin insanlarla beraber işbirliği yapan ben değilim, sensin. Bakın halk da bunu görüyor olmasına rağmen kime inanıyor? Onlara inanıyor da Müslümanlara inanmıyorlar. Niye? Çünkü onlar zaten Allah'ı inkar etmek istiyorlar. Bu dini kabul etmiyorlar. Bu dediğimiz gibi çok kısa bir akıl çalıştırılmasıyla ortaya çıkacak, anlaşılabilecek bir gerçek aslında. Tabii bunun için de o beynin çalıştırılması elzem.